Aşağıdan detay veya anons almayacaksınız.
Alacağız.
Yok da bizimkiler istiyorlar.
Çarşamba akşam saatlerinden itibaren İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin tamamına yakın bölümü Sibirya üzerinden gelmesi beklenen bir soğuk hava dalgasının etkisi altına girecek. Bununla beraber sıcaklıklar çarşamba günü akşam saatlerinden itibaren 0 derecelere ve altına düşmesini bekliyoruz. Perşembe sabah saatlerinden itibaren kuvvetli rüzgarla birlikte yer yer kuvvetli ve yoğun kar yağışı geçişleri İstanbul'da etkili olacak. Yani bu sistem yaklaşık 4-5 gün boyunca bölgemizde devam edecek aralıklarla. Dediğim gibi şehir merkezinde dahi sıcaklıklar eksili değerlere düşecek. Yani eksi 2'ler, eksi 3'ler. Bunlar İstanbul için ciddi soğuk rakamlar aslında. Yani şu an bize gelecek olan sistem ciddi bir soğuk hava. Aslında Ocak ayındaki yağışta bile bu kadar derin soğuklar görmemiştik. Mart ayı için oldukça ekstrem bir durum. 87 kadar olmasa da ikinci sırada diyebiliriz. Vatandaşların bu soğuk havayı ve yapılan uyarıları ciddiye almasını tavsiye ediyoruz. Mart ayıdır, tutmaz diye cemreler düştü, tutmaz diye düşünmeyelim. 4-5 gün boyunca çetin kış koşulları etkili olacak.
Yoksa?
Ayrılacağız şimdi. Tekrar geleceğiz, rahatsız edeceğiz sizi.
Estağfurullah. Estağfurullah. Hayır, sıkıntı yok benim için. Yok yok, keyfinize bakın.
Yeterliyse şey
Kolay gelsin. Altında görüşmek üzere. Tamam kardeşim, görüşürüz.